Kaldıraç kelimesini Emre KANDİLLİ fizik öğretmeni, kaldıraç kelimesini günlük hayatta biz finansta çok kullanıyoruz. Cebinde olmayan parayla, diyelim 10 liralık parayla 100 liralık işlem yaptığın zaman bunun 90 lirası borç. Yani 90 lira bir yerden destek aldım demektir. Kaldıraç da kelime anlamıyla zaten bir yerden destek alanlar anlamına gelmektedir. Burada desteği farklı yerlere koyarak kaldıracımı farklı şekilde kullanabilirim. Öncelikle destek ortadaysa ne oluyor durum? Bir tarafta kuvvet var, bir tarafta yük var. Burada dönme noktası. Biz ortaokulda buraya kuvvet kolu, buraya yük kolu diyorduk. Ondan sonra bunu ezbere söylüyorduk. Kuvvet çarpı kuvvet kolu, yük çarpı yük koluna eşit olması lazım diyorduk. Bu dediğimiz şey aslında nedir? Şimdi tork öğrendiğimize göre gerçekte dönme noktasına göre alınan torktur. Bu kuvvet ve ağırlık dönme noktasına göre tork alındığı zaman ne yapacağız? F çarpı F'in etki doğrultusuna dönme noktasının uzaklığı x olduğu için x, G çarpı Y dedik. Burada x büyüktür y olması durumunda, yani bu kol uzunsa eğer, ben bu kuvvetten kazanç sağlarım. Karşılıklı torklar eşit olacak çünkü. Bu kuvveti uzatırsan kolumuz uzun olduğu için torku daha büyük olur. Eğer tersi durumundaysa, eğer bu kol uzunsa bu sefer de yoldan kazanç sağlarım. Şimdi kuvvetten kayıp demiyorum çünkü ben bu basit makineyi yapmışım bir yerden kazanmak için, değil mi? Burada kuvvetten kazanmışım, burada yoldan kazanmışım. Mesela bunu iki örnekle gösterelim. Birinci örnekte şöyle bir kaldıracımız var. Bu kaldıraçta destek sağ tarafa konulmuş. Öncelikle kuvvet kazancı. Ben tork alarak yapayım şimdi bu işi. F çarpı destek noktasına olan uzaklık F çarpı 4 eşittir G çarpı 1 diyeceğim. Dedim. F'imin ne olduğunu buldum buradan. G bölü 4. Yani ben G'lik bir yükü G bölü 4 kullanarak kaldırabiliyormuşum. Yük yerine G yazacağım kuvvet kazancını hesaplarken. Buraya G bölü 4 diyeceğim ve kuvvet kazancımı çarpı 4 kat olarak söyleyeceğim. 4 kat kuvvetten kazanmışım. Bu bir oran. Yoldan ne kadar kaybederim? 4 kat kaybederim. Şimdi bu ne demek? Burada hocam nasıl? Bunlar ilerlemiyorlar böyle. Yükseklikle söyleyeceğiz biz bunu. Ben bunu H kadar kaldırmak istiyorsam bunu 4H kadar bindirmem lazım. Yoksa tersi mi? Evet. Nerede? Burada 4 kat yoldan kazandıysam kaybedeceğime göre daha uzun yol gitmem gerekecek. Şöyle yapacağım. Evet.
Evet. Bunu 4H indirdiğim zaman bu H kadar yukarıya çıkacak. Burada verim nedir? Her zaman olduğu gibi %100'dür. Çünkü bizim basit makinelerimizde ne demiştik? Hızımız sabit, ivmemiz yok. Yani hızımız gitgide artmıyor, enerji kaybı yok, kinetik enerji yok demiştik. Burada hızlarına da değinelim. Eğer bunun hızı V kadar, yani aynı sürede ben 4H indirdiğimde bu H kadar çıkacağına göre bunun hızı V kadar olursa bu ucun hızı da 4V kadar olur diyoruz. Desteği sola doğru çekersek ne olur? Şimdi bakın, desteği sola doğru çekersek tekrar tork alacağız burada. F çarpı 1 eşittir G çarpı 4 diyeceğiz. Ve F'imizi 4G olarak bulduk. Şimdi ben neden böyle bir basit makine yapayım ki? Yani normalde G imiş, 4'e katlamışım. Bazen çok küçük kuvvetler kullanarak bir işi yaparız. Yani bunu katlasam da benim için bir şey ifade etmez. Bunlara örnek olarak makas ve penseyi vereceğiz. Şimdi pensede bir şeyi tutmak zordur. Bunları eşleştireceğiz. Bunun birisi örnek 1'e, birisi örnek 2'ye giriyor. Makasla pensenin. Hangisi örnek 1, hangisi örnek 2? Şimdi pensede bir şeyi tutmak zor olduğu için kuvvetimi katlamam lazım. O zaman penseye örnek 1 diyorum. Makasta da kağıdı keserken ne kadarlık bir kuvvet kullanıyoruz ki? Bunu katlasam ne olacak? Ben küçük bir hareketle uzun bir kağıt kesmek isterim. O zaman buna da örnek 2 diyoruz. Evet, devam edelim. Destek uçtaysa durum nasıl oluyor? Şimdi destek uçtaysa yük ortaya geldi. Kuvvet de uçta. Buna örnek verecek olursak, şimdi kuvvet kolum büyük olduğuna göre buna göre bundan benim F'in torku büyük olacak. O zaman burada kuvvetten kazanç vardır daima. Kuvvet kazancı var. Buna örnek olarak el arabasını verebiliriz. El arabasında işte yük ortada duruyor. Elimizi tuttuğumuz yer her zaman kuvvetin uygulandığı yerdir. Bir de neye taşıdığımıza dikkat edelim. Burada da fındık kıracağı var. Yükü ortaya almışız. Bakın burası oynamıyor. Destek noktası ucundan tutuyorum. Fındığı kırdığım zaman kuvveti her zaman böyle uyguluyorum. Bunun bir de benzeri var. Burada, bu sefer de destek burada bakın aynı yerde. Yükünle kuvvetin yeri değişmiş. Burada ne olmuş? Kuvvetin torku azalmış. Kuvvetin torku azaldıysa o zaman burada kuvvetten kazanç yok. Yoldan kazanç var. Kuvvetten kayıp var. Kuvvet kaybı var. Kuvvet kaybı, yol kazancı diyebiliriz.
Yol kazancı. Yani bu yarı yarıya ise benim burada 2G kullanmam lazım. Bu G'yi kaldırabilmek için. Hangi durumda bunu kullanırım? Maşa mesela. Bir köftenin ağırlığı ne olacak ki? İki katına çıksa ne olur? Kolay tutabilmek için maşada böyle bir şey kullanıyoruz. Aynı zamanda bu cımbız da olabilir. Küçük hareketlerle büyük işler, yani uzun işler yapabilmek için, çok yol kat edebilmek için. Şimdi bunları şurada örnekler var. Hangisine giriyor diye bakacağız. Yani mesela eşit kollu terazi bunlardan hangisine giriyor? A'ya mı giriyor? B'ye mi giriyor? C'ye mi giriyor? Eşit kollu terazi şu demek, değil mi? O zaman buna ne yazalım? A diyelim. Bu nasıl çıkabilir? Bir şey verir. Mesela eşit kollu teraziyi sana verir. Bu eşit kollu teraziye aşağıdakilerden hangisi benzer diyebilir. Mesela tahterevalli nedir? İki tarafına da çocuk oturuyor. Buna da A diyebilirim. Kerpeten nedir? Kerpeten ne? İşte şöyle ağzı var. Bir çiviyi tutuyoruz. Kuvvetimi katlamam lazım. O zaman kerpeten nedir dediğim zaman nereye girecek? Evet, düşünelim. Kuvvetimi katlıyorum ben. Kerpeten deyince bakın kuvvetimi katlayan neresi var? Burası var. Burası var. Ama o olmaz. Kerpeten de aynı makasa benzer bir şey. Şöyle. Değil mi? Uçları da şöyle. Kolları uzun. O zaman buna benziyor. O zaman A'nın örnek birine giriyor diyelim. Örnek birine giriyor. Kuvveti katlayana giriyor yani. Keserde çiviyi sökerken bu nereye giriyor? Şimdi keser nasıldır? Şöyle bir şeydir. Şöyle işte şöyle bir destek noktası var. Şöyle de bir ucu var. Çiviyi buraya takıyorsunuz. Şuradan kuvveti uyguladığınız zaman çivi buradan sökülüyor. Demek ki ben kuvveti uçtan uyguluyormuşum. Destek noktası burası. Yük de burada. O da nereye giriyor o zaman? Kerpeten yine örnek 1'e giriyor. Kuvvetimi katladı. Bunu sökmek buradan zordur çünkü. A'nın örnek birine. Peki kayık nereye giriyor? Kayıkla alakalı çok sıkıntılı cevaplar gelebiliyor. Şimdi kayık dediğiniz zaman arkadaşlar cevabını doğru mu verdi, yanlış mı verdi gibi bir sıkıntı oluyor. Cevabı doğru arkadaşlar. Bir tane kürek var. Tamam mı? Kürek. Şimdi burada ben kuvveti ne demiştim? Elimi değdiğim yer kuvvet. Peki kimi taşıyorum ben yük olarak? Kayığı ve kendimi taşıyorum değil mi? Şöyle yapalım. Kendimi taşıyorum. Burası yük. Peki nereden destek alıyorum? Uçtan destek alıyorum. Burası da destek. O zaman bu hangisine girdi bunlardan? Destek uçta olacak. Yük ortada olacak. Evet, B'ye girdi. Şöyle B şıkkı.
Bunu şöyle de söyleyebiliriz. Mesela hani su olmadığını düşünün. Şöyle bizim hani şu kalemleri kürek gibi düşünürsek şöyle bakın buradan destek alıp böyle gittiğimi düşüneyim. Şu şekilde. Burada da kayık benzetmesi yapmış olduk. Evet, bundan sonra da artık neyle? Eğik düzlemle devam ediyoruz.